Fulya Öztürk, aslında senin de özetlediğin gibi şu dakikalarda e, arkamızda bulunan Can Medya grubunun en önemli televizyon kanalları Habertürk, Show T V, Bloomberg e, televizyonlarının olduğu yerdeyiz. Burada dün e, savcının e, o soruşturmayı başlatmasıyla birlikte e, jandarma ekipleri sabahın erken saatlerinde arkamızdaki bu binaya giriş yaptı. Şimdi kameraman arkadaşım Halil Kahraman ekrana taşıyacak. E, tabii binaya giriş yaptıktan sonra e, Can Medya grubunun önemli televizyonlarında burada bir takım arama e, faaliyeti gerçekleştirildi. E, dokümanlara, teknik bilgilere e, burada jandarma ekibinin dikkatli ve titiz bir çalışması gerçekleştirildi. E, soruşturmanın e, başlamasıyla birlikte jandarmanın harekete geçtiği andan ilk, e, itibaren e, bir adres burasıydı, diğeri ise holdingin merkez binasıydı. Burada özellikle e, yönetim kurulu üyelerinden e, birinin bulunduğunu biliyoruz. Kenan Tekdağ, onun gözaltına alındığını ifade edelim. Ki burası da özellikle geride bıraktığımız yıllarda satın alınan bir televizyon e, medya grubu ve iddia edilen şu, e, kara para aklama suçlamasının yöneltildiği e, Can Medya grubunun sahiplerinin işte o parayı bu televizyon grubunu alarak e, aslında aklamaya çalıştığı iddia edilenler arasında. Şöyle söyleyelim, e, burada yaklaşık on bir saatlik bir e, arama e, gerçekleştirildi. Dün akşam saatlerinde sona erdi. Sonrasında zaten e, buraya e, Tasarruf Mevduatı Sigorta Fonu tarafından, T M S F tarafından el konuldu. Şu anda bu bilgi hakim, e, bunu aktarmış olalım. Şu anda burada kapıda jandarma yok. Hemen e, Halil oraya e, yaklaşacak ve gösterecek. İki jandarma aracı orada yer alıyordu ilk andan itibaren. Gün boyunca e, içeride e, bir takım arama gerçekleştirildi. Özellikle de e, teknik bilgi, belge, fiziki anlamdaki bu bilgilere ulaşılmak amacıyla sonrasında buradan ayrıldı. Özellikle belirttiğim isim Kenan Tekdağ gözaltına alındı. Şu anda beş kişinin araması devam ediyor. Ee, özellikle iki isim, Şakir Can ve Kemal Can. Bu isimler e, şu an için e, aranıyor. Hala nerede oldukları e, belli değil. Konutlarında bulunamadı, e, Can Medya grubunda bulunamadı ve aynı zamanda yine Can Holding'de bulunamadı. Bugün e, bir takım iddialar ortaya atıldı. Acaba neredeler sorusunun yanıtı yasal yollarla yurt dışına çıkmış Olamazlar. Bu, bu bugün elimize ulaştı. Şu an için e, arama devam ediyor. Yurt dışında olabilecekleri iddia edilmişti ama yasal yollarla yurt dışına e, çıkmadıkları, yani pasaport incelemeleri sonucunda bunun olmadığı ortaya çıktı. Bugün ayrıca yine bu medya grubunun, özellikle Can Holding'in yüz yirmi bir şirketinin içerisinde bir şirket daha ortaya çıktı. O şirkette de on yedi nokta elli altılık bir hissesinin olduğu bilgisi e, bu anlamda e, elde edinildi ki Küçükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığı bunu ilk andan itibaren hızlıca oradaki hisselerine el konulduğu bilgisi paylaşıldı. Kapsamlı bir e, soruşturma, uzun yıllar titizlikle yürütülen bir soruşturmaydı ve bu soruşturma kapsamında da şu anda o beş kişinin e, arama çalışmaları devam ediyor. Buradaki jandarmanın incelemesi dün akşam saatlerinde sona ermişti. E, Şakir Can ve Kemal Can şu an için aranan isimler arasında yönetim kurulu üyelerinden e, Kenan Tekdağ gözaltına alındı. Hastanede e, o sırada ve gözaltına alındı. Diğer beş kişi aranıyor. Kara para aklama, e, suç örgütü kurma, kurulan bu suç örgütüyle e, birlikte şirketler aracılığıyla bu paranın aklanması şu anda iddia edilenler arasında nitelikli dolandırıcılık ve özellikle de arkamızda bulunan e, Can Medya grubunun televizyonları Habertürk, Show T V ve Bloomberg televizyonlarını satın alarak bu paranın aklandığı ve yine MASAK raporlarına baktığımızda orada yer alan bilgi ise farklı farklı şirketler kurularak e, oradaki yöneticiler üzerinden bu sistemin oluşturulduğu ve yöneticilere farklı farklı görevler verilerek aslında sistemin bu şekilde e, hareket ettirildiği MASAK raporuna yansımış durumda. E, son olarak bunları söyleyebiliriz. Şu an için Küçükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığı'nın başlattığı soruşturma detaylı, kapsamlı ve e, olabildiğince e, bu anlamda e, geniş bir yelpazede devam ediyor. Bunu aktarmış olalım Fulya.
Çok çok teşekkürler sevgili Emrah Çakmak. Can Holding yöneticilerine beş suçlama. Suç işlemek için örgüt kurmak, nitelikli dolandırıcılık, vergi kaçakçılığı, kaynağı belirsiz gelirlerin şirket hesabına sokulması, suç gelirlerinin aklanması.
yüz yirmi bir şirket, bu kadar fazla şirket olması da açıkçası şaşırtıcı.
Fulya, bunun içinde bunun içinde bir bir üniversite var, bir medya grubu var, e, liseler var, yani eğitim kurumları var.
Evet. Hı hı.
Onun dışında da şeyler var ama e, o binayı görenler için şimdi ben Fatih Altaylı ile beraber Habertürk'ü kuran ilk beş kişilik ekipten bir tanesi olarak biraz bilgi vereyim.
Hı hı.
Arama nerede yapılmıştır? O binanın yönetim katı on ikinci kattır.
Hı.
Ee, on birinci katta işte yazarların, yöneticilerin vesaire odası vardır. on ikinci kat yönetim katıdır. Orada bir yönetim kurulu başkanının odası olur. Ondan sonra bir medya grup başkanının odası vardır. Odalar vardır. Bir de e, anlayabildiğim kadarıyla aramanın yoğunlaştığı yerlerden biri, yani bu suçlamalara bakarak şey gözüküyor. Ee, dördüncü kat ya dört ya beşti, tam katını doğru hatırlamıyorum ama mali işler vardır. Ee, burada çünkü e, medya grubunun satın alınmasıyla beraber bir aklama meselesinden bahsediliyorsa e, aramanın yoğunlaştığı yer, yani niye o kadar uzun sürdü?
Hı.
Bu yukarıdan aşağı, bu arada on iki diyorum ama aşağı doğru da kod farkından dolayı e, üç kat da aşağı doğru iner. on beş katlı bir binadır. Yani arama niye on bir saat sürdü, o kadar uzun sürdü sorusunun cevaplarından bir tanesi de e, o olarak özetlenebilir.
Hı hı.
Ama e, işte içinde Habertürk, e, Ciner grubunun bu arada ilk medyaya girişi, yani Ciner grubu zamanında Habertürk olmuştu orası. E, Cumhuriyet Gazetesi'yledir. E, işte sonra Sabah Gazetesi kısmı vardır. Sonra e, Kanal bir var, bugünkü Bloomberg olan ilk lisansı Kanal bir'dir onun.
Hı hı.
Bir de e, sonra T M S F'den alınan e, Show T V şeklinde e, işte üç televizyon kanalı ve bir internet sitesi olarak duruyor.
Şimdi bu bütün şirketlere kayyum atandı. Ee, Can Holding, ya Can Medya'ya da atandı galiba, ismi henüz.
İsmi, ismini, ismini ben henüz bilmiyorum. Bir isim açıklanmadı ama
Bir, bir isim var, bazı iddialar var ama hani duydum ama tabii hani e, resmi evet.
evet.
bir açıklama yok. Şimdi bütün şirketlere kayyum atandı. Bu şirketlere el konuldu. Rakam çok büyük. seksen sekiz milyar liralık bu kaynağın, bu paranın kaynağı bilinmiyor. Şimdi e, yani MASAK raporuna göre yapılan incelemeler doğrultusunda kaynağı belirsiz seksen sekiz milyar liralık bir para var ortada.
Şimdi
E, ve suçlamalar da bunlar. Çok kısa olsun, Nihat Uludağ'a gideceğim şimdi.
Küçükçek, tabii Küçükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığı zaten MASAK raporları üzerine harekete geçiyor. Temelinde yaklaşım bu paranın e, sisteme sokulması. Yani şirketlere ortaklar sermaye koyar, meşru ve kaynağını belirtir. Belirtir. Daha sonra bu iş yüz yirmi bir şirkete yürüyor, e, yürüyor. Kısa, Nihat abinin zamanı irade. Ama asıl burada kamuoyunun gündemine oturması da bu grubun iddia dahilinde medyaya girerek medyayı kendilerine bir zırh, bir imaj olarak kullanması ki her zaman medyada el değiştirme dikkat çeker ve gündem oluşturur. Eğitim ve medyayı alarak E, e, iddia dahilinde Cumhuriyet Savcılığı'nın açıklamasında da var. Kendilerine bir imaj, bir zırh oluşturarak, oluşturarak geçmişe dönelik. Bunun iki bin yirmi öncesi de var. Onu da söyleyeyim. iki bin on altı ve iki bin on yedide sanırım aynı iş insanları bir inceleme daha geçiriyor. Geçiriyor.
Hı hı.
E, şimdi bu parayı izah edemiyorlar. Bu paranın kaynağını izah edemiyorlar. Ben bir cümleyle anlatayım. Cebimizde para vardır, taşırız. Bu paranın kaynağını bilirsiniz. Maaş aldım. Miras kaldı. Ya da arkadaşımdan borç aldım. Resen bunu biliriz. Ama rakam seksen sekiz milyar T L. Ee, bu başka şeylere de emsal olabilir Türkiye'de. Ben söyleyeyim size.
Son zamanların en büyük rakamlı e, şeyi diyebilir miyiz buna?
iki bin
Hani e, soruşturması diyebilir miyiz?
Uzan, Uzan, Uzan olayından bu yana en büyük, en büyük rakamlı soruşturma.
Değil mi? Çok büyük bir rakam bu.
Fulya seksen sekiz milyar T L o günkü dolar kurundan dokuz milyar dolar sisteme sokulan para. Şimdi Nihat abi de onun çok ayrıntıları var. dokuz milyar dolar sisteme sokulan para. Ve bunun yöntemi MASAK raporunda çok ayrıntılı bir şekilde anlatılıyor. Ve bu soruşturma biz yeni tanık olduk ama iki bin yirmi iki yılında açılmış.
İki, evet, iki, iki bin yirmi yirmi bir dönemlerini aslında
inceleme başlıyor.
iki bin yirmi iki yılında soruşturma açılmış.
incele.
Yani inceleme önce yapılmış o dönemle ilgili.
Hı hı.
Bu paralar iki bin yirmi ve yirmi bir yıllarında seksen sekiz milyar T L, dokuz milyar dolar sisteme sokulmuş. Bununla ilgili MASAK raporunu hazırlamış. Küçükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığı da iki bin yirmi iki yılında soruşturma dosyasına evrak numarası vermiş. İstersen o numarayı da okuyayım ben.
Yani numara iki bin yirmi ikide verilmiş.
Bunun çok ayrıntıları var.
Yani iki bin yirmi
Hı.
O soruşturma dosyası o tarihte açıldı.
ikinin dosyası.
Hı hı.
Evet.